Arkadaşlar merhaba, geçmiş bayramınızı kutluyorum. Bu bayramda İstanbul'a bir yolculuğumuz oldu, bir düğüne katıldık. Bundan önce defalarca Ordu'ya gittim, Bolu yolculuklarımız oldu, Antalya yolculuğumuz oldu. Kanalımda buralara gidiş gelişlerde ortalama yakıt tüketimimizle ilgili verileri sizlerle paylaşmıştım. Onları özellikle Chery oynatma listemde bulabilirsiniz. beş nokta sekizlere kadar düştüğümüz de oldu. Otobanda sekizlerin üstünü gördüğüm de oldu. Ankara şehir içinde ise daha yüksek verileri gördüğüm de oldu. Chery Tiggo yedi Pro aracımda. Ancak özellikle Ankara İstanbul yolculuğunda arabamın ne kadar yakacağını, kaç litre tüketeceğini merak ediyordum. dokuz yüz kilometrelik bir yolculuğumuz oldu İstanbul'a. Bunun sekiz yüz kırk kilometresi evimizden konaklayacağımız yere ve konaklayacağımız, konakladığımız yerden evimize şeklinde oldu. altmış kilometrelik bir tüketim ise, mesafe ise İstanbul'da özellikle de tarihi Yarımada, Beşiktaş, Ortaköy gibi yerlerde trafiğin oldukça da yoğun olduğu, ekstra yoğun olduğu yerlerde oldu. Bir de Vatan Caddesi üzerinden Bayrampaşa'ya gittik. Öncelikle arkadaşlar Ankara'dan İstanbul'a gidişte Ortaköy, Beşiktaş, Karaköy, Haliç'te dahil altı buçuk litrelik bir yakıt tüketimi sağladık. Yani hem uzun yol hem de İstanbul içindeki yolculuğumuzda çok tabii ki uzun bir mesafe değil ama dur kalk vardı. Özellikle Beşiktaş Karaköy istikametinde, Haliç istikametinde oldukça yoğun bir trafik vardı. Burada İstanbul'a giderken ben özellikle belirtmek istiyorum, yüz yüz on aralığında gittim arkadaşlar. Yani yüz onu çok fazla geçmedim. Aralarda bazen yüz yirmi oldu olmuştur. Ancak İstanbul'dan dönüşte yakıt sarfiyatımıza zaten hem şehir içi hem de dönüşteki performansımızda altı nokta dokuza çıktı. Dönerken benim yüz yirmi yüz otuz aralığında kullandığım mesafe oldukça fazla oldu. Bu da tabii ki tüketimi arttırıyor ama genel anlamda belli yerlerde özellikle, e, Bolu'ya kadar gene yüz yüz on yüz yirmi aralığında geldiğimi söyleyebilirim. Arkadaşlar altı nokta dokuzla bitirmiş olduk İstanbul gidiş dönüşümüzü, dokuz yüz kilometreyi. Arabam bir yılını doldurdu bende. Bir yıl videosu çekeceğim. Merak ettiğiniz konuları aşağı yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.